Hı, tamam, sen renkliyle oynamaya devam et. Ben de kalan eşyaları yerleştireyim. Hı, oyuncak kutusu, onları şuradaki rafa koyabilirim. Hı, salonda bitti. Geriye mutfak kaldı. Mira, ben bunları mutfağa yerleştireceğim. Bir şeye ihtiyacın olursa seslen.
Tamam.
Buraya tabaklarım, bardakları koyacağım. Çatallar, bıçaklar buraya. Mısır unu, toz şeker ve bezelye. Bunları da daha mutfak tezgahım gelmedi. Hemen telefon açmalıyım. Alo, iyi günler. Henüz mutfak tezgahımız gelmedi.
Aa, öyle mi? Çok özür dileriz efendim. Bir aksilik oldu. Hemen kontrol ediyorum. Tezgahınız yolda, kamyona yüklemişiz. Gelmek üzeredir.
Tamam, teşekkür ederim.
Ne olmuş?
Mutfak tezgahımız henüz gelmedi. Birazdan geliyormuş.
Yani yemek yapamayacak mıyız?
Mutfak gelene kadar öyle görünüyor. Ah, geldi. Gelin, dikkatli olun lütfen. Gelin, gelin, gelin. Tamam, buraya indirebilirsiniz. Teşekkürler, gidebilirsiniz. Hemen mutfak tezgahımı kurmalıyım. Hı, burası da buzdolabı ve çekmece. Oo, ocak da buradaymış. İşte şimdi bunları yerleştirebilirim. Un, fasulye, şeftali konservesi. Bunları da koyalım. Sos tencerem, tava ve tencere. Bunları alt kata koyacağım. Maşa ve küçük tava. Karabiber ve tuz. Onları sık sık kullanıyorum. O yüzden buraya koyabilirim. Bakın burada süzgeçlerim var. Bununla yemekleri alıyorum. Bununla çay süzüyorum. Makarna süzgecim. Onları şuraya koyacağım. Oklavayı da yanlarına koyacağım. Bu hazır fasulye yemeği. Bu da fıstık ezmem. Onları da buzdolabına koyacağım.
Başka bir şey kalmadı. Bütün mutfak eşyalarını yerleştirdim. Artık alışverişe çıkabiliriz. Mira, sen de acıktın mı?
Hı hı, acıktım.
O zaman alışverişe gidiyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.